Ruhun evriminde her cuma sizlerle ruhun evrimi, evrim aşamaları, farkındalıklarımız, ruhumuzun öğrendiği deneyimler, bu deneyimlerin bize kattığı negatif ve pozitif değişimlerle ilgili konuşacağız. Harika konuklar, spiritüel konuklarımızla sizlerle beraber muhteşem bir program hazırlıyoruz. İlk konuğum Sinem Boyan.
Ve bu hafta Sıla Altunpul Gürer ile <laughs> Indigo T V'de birbirimizin konuğu olduk efendim. Ve topluma faydalı olabilmek için neler yapabiliriz? Önce kendimizi nasıl iyileştirebiliriz? Oradan başlayacağız değil mi hocam?
Kesinlikle. İlk önce oradan. Değişim içten dışa olur, bireyden e, kitlesele dönüşür. Önce e, minimalizeden başlayıp sonra maksimum. Biz değişirsek etrafımız, çevremiz değişir. Biz değişirsek ailemiz değişir. Biz değişirsek dünya değişir.
İşte biz o kendimizi nasıl değiştirmemiz konusunu bir türlü kavrayamıyoruz diye düşünüyorum.
Şöyle söyleyeyim, işte Indigo T V, işte ruhun evrimi bunun için var.
Bunun için var.
Hepimiz birlikte yükselirsek, hepimiz birlikte e, evrimleşirsek, hepimiz birlikte daha iyi ve daha güzele doğru yol alırsak kitlesel biçimde ancak o şekilde daha iyi ve daha güzel bir dünya mümkün.
Bizim olur. Sabahları kalktığımızda her gün yeniden diye bir seriye başladık yeni yeni biz şimdi Indigo T V'de.
Hı hı.
Bunu neden yapıyoruz? Çünkü biz, örnek veriyorum, yatağın neresinden kalktık? İlk önce hangi adımımızı attık? Musluğun başına gittiğimizde önce hangi hareketi yaptık? Aslında bunlar çok basit ve komik detaylar gibi görünse de farkında olmadığımız şeyler değil mi?
Çok. Şöyle söyleyeyim, yatağın hangi tarafında uyuduğunuz bile önemli, biliyor musunuz?
Ya işte.
<laughs> Mesela yatağın sağ tarafı eril enerjiye aittir. Sol tarafı ise dişil enerjiye aittir. Eğer yatağın sağında yatıyorsanız erk, eril enerjiyle kalkmanız mümkün. Daha orada başlıyor aslında.
Evet.
O yüzden güne nasıl başladığımız inanılmaz önemli.
Aslında güne nasıl başladığımız önemli de O zaten önemin en, <laughs> en önemlisi diyelim.
Kesinlikle.
Biz kendimizin nasıl davrandığımızın farkında değiliz.
Bizi
Sanki onu nasıl yapacağız? Birçok izleyici mesela soruyor. Ya tamam farkında ol, uyan, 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 farkına var. Hep bunları tekrar ediyorsunuz da biz nasıl farkına varacağız? Nereden başlamalıyız? Yani ilk soru bu.
işte, işte burada aslında e, en çok gördüğüm şey, kişiler en çok eleştirdikleri şey kendilerini e, aynalayan insanlar.
Değil mi?
Ya da e, cesareti olup yapamadığı şeyleri yapan insanlar yargı ve eleştiri çok fazla oluyor. E, yargıdan ve eleştiriden uzaklaşmak, kişiyi kendinin yerine koymak sizi bir adım öteye taşıyan bir davranış.
Doğru.
Aslında hepimiz birbirimizi aynalıyoruz ve hepimiz birbirimizden zuhur ediyoruz. Bu bakış açısı, anlayış, kabul ve teslimiyetle baktığımız zaman daha ileriye, daha güzele gidebiliriz. Aslında ilk adım bence bu. Karşınızdaki kişiyi kendi yerinize koymanız.
Empati.
Evet, empati.
Aslında yapamadığımız en önemli şey bu bence.
<laughs>
Şu anda toplumsal kaynaklara baktığımız zaman yaşamı.
Kesinlikle öyle. Çünkü e, toplumsal olarak çok enteresan e, sosyoekonomik bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Ki e, toplumumuzda maalesef e, çok fazla e, savaş, kıtlık bilinci, yokluk bilinci, e, öfke gibi dönemsel kötü, negatif, e, travmatik deneyimler atlatmış bir toplumuz.
Doğru.
Bunların da epigenetiğimizde atalarımızdan bize yansıyan, e, şu an sıçrama yapan, işte bizde zuhur eden, tetikleyen şeyler var.
Hı hı.
Yani e, bu kıtlık bilinci de bizi yokluğa, azlığa, öfkeye, mutsuzluğa, daha çok yargıya, daha çok e, isyana e, götürüyor.
Evet. Hı hı.
E, burada ne yapmalıyız? Önce durup bir bakmalıyız. Önce var olana, sahip olduklarımıza şükrü öğrenmeliyiz.
Evet. O zaman şöyle geçelim.
<laughs> Tamam.
Şükür nasıl yapılır? Aslında şükretmenin temeli nedir? Ve farkında olmak için nereden başlayacağız bunu konuşalım.
Bunu konuşalım. Bunu konuşalım.
Nasıl şükredeceğiz? Ve şükretme şeklimiz doğru mudur? Yani bunun bir şekli var mıdır? Dilimizle dediğimiz, zikrettiğimiz, tekrar ettiğimiz şükür, şükür müdür?
Kesinlikle. Şöyle söyleyeyim. Şükür için e, var olan ve sahip olduğumuz her şey için aslında şükretmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Sen e, bana bir iyilik yaptın ve e, ben bunun karşılığında sana teşekkür etmedim. Nasıl hissedersin?
Hmm, sanıyorum çok bozulurum.
Değil mi? Bir daha bana iyilik yapmak ister misin?
İstemem.
Evet. Ee, Yaradan bize muhteşem bir sistemi olan beden armağan etti. Muhteşem, e, sınırları olmayan e, bir ruh hediye etti.
Değil mi?
Sağlık hediye etti. Güzel evlatlar hediye etti. Sahip olduğumuzu düşündüğümüz ne varsa bunlar bize hediye ve bunlar için e, kalbimizden bütünsel olarak vefa hisseder gibi şükretmeliyiz.
Değil mi?
Anda var olduğumuza, aldığımız nefese, aldığımız koşulsuz sevgiye, verdiğimiz koşulsuz sevgiye, birilerine bunu alıp verebildiğimiz için bile şükretmeliyiz. Şükür tüm kalbinle, bedeninle, ruhunla bütünsel olarak var olan her şeyin yaratıcısına bir teşekkürdür Sinemciğim.
Ben şöyle düşünüyorum Sıla'cığım. İnsanların aslında hani hep deriz ya, bardağın boş tarafından mı bakıyorsunuz, dolu tarafından mı? İnsanların genelde boş tarafını görmeleri, yani var olanın farkında olmak yerine yok olana odaklanmaları yüzünden şükretmeyi unutuyor ve bilmiyorlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben senin arkadaşınım, dostunum. Ee, geliyorum, senin için iyi bir şeyler yapıyorum. Ama sen diyorsun ki Sıla, benim için neden bunu yapmıyorsun? Yaptıklarıma değil yapmadıklarıma odaklanıyorsun.
Daha çok istiyorum, daha çok istiyorum, değil mi?
Şimdi bizi yaratan, her şeyin yaratıcısı bize bunları vermişken ve üstüne vermedikleri için eğer ona negatif düşünceler, sözler, dilekler ve dualarda bulunursak alabilir miyiz?
Evet.
Ekstrasını alamayız. Şükretmek, bolluk ve bereketi çoğaltan bir şeydir.
Evet.
Teşekkür etmek. Her neye sahipsen.
Evet.
Ama isyan etmek, madem sen nankörlük yapıyorsun. Okey. <laughs>
Yani bundan ötesi yok zaten.
Yani kesinlikle bu kesen bir enerji.
Evet, çok önemli.
Yani yok saymak senin yok saydığını Yaradan da yok sayar.
Değil mi?
Evet, senin varsaydığını ve şükrettiğini Yaradan çoğaltır. Ve
Evet, işte var olanın farkında değiliz. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi şöyle bir gözden geçirelim ya da topluma bir bakalım. Kaç tane insan görebildiği için, duyabildiği için, günlük hayatını idame ettirebilecek şartlara sahip olduğu için, aç yatmadığı için ya da benzeri şükrediyor ve teşekkür ediyor. Kaç tane vardır sence?
e, pozitif, pozitif bakmayı seçiyorum.
Farkında değiller, onu demek istiyorum.
Umarım çok vardır diyorum ben.
Yani çok olması için zaten mücadelemiz.
<laughs>
Farkındalığı oluşturabilmek için biliyorsun Indigo T V olarak sizler, bizler, aynı yolun yolcusu olan, aynı yöne bakan insanlar olarak e, biz aslında bu amaç için bir araya geldik.
Kesinlikle.
E, Artık farkında olun, uyanın demek istiyorum ben insanlara ve sen
Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için, hep birlikte yol almak için, E, koşulsuz birbirimize sevip, koşulsuz birbirimize e, verebilmek için buradayız. E, gönüllüyüz. Tüm varlığımızla gönüllüyüz. Sen e, aynı şekilde senin gibi çok değerli e, ruhsal yönde kendilerini geliştirmiş güzel arkadaşlarımız e, bu projenin içinde.
Evet.
Siz sevgili dostlarımız, e, bizlerle birliktesiniz kesinlikle.
Bizlerle birlikteler.
Bu yolda yürürken şükrediyorum ben bunun için.
Değil mi? Ve aslında her gün diyorum ki birlikte tekrar edelim ve söyleyelim istiyorum. Her gün sabah kalktığımızda şükürler olsun. Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Bundan daha iyi nasıl olur ve bunun için neler mümkün? Sadece şükür ve çaba.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum Sinemciğim. Bu çok kıymetli bir şey. yirmi bir gün bu ritüeli deneyelim arkadaşlar. yirmi bir gün zihnimizin alışması için gerekli bir süre. yirmi bir gün sabah kalktığınızda ve ilk nefesinizi aldığınızda şükrederek alalım. Sahip olduğunuz her şey bir zihninizden akıp gitmesine izin verin ve şükredin lütfen. Zaten yirmi ikinci gün bu şükre sahip olacaksınız ve bu sizin için bir alışkanlık haline gelecek. Emin olun hayatınız o anda, o saniyede, o varoluşta değişmeye başlayacak.
Çünkü zihni neye odaklarsan, kelimelerle neyi komuta edersen o şekilde çalışıyor değil mi aslında?
Kesinlikle. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, ilahi olan bize öyle bir programlamış ki Sinemciğim. Bizler, ben öğrencilerime de hep söylerim, birer mıknatısız. Ve bu mıknatıs halimizde korktuğumuz, endişelendiğimiz, düşündüğümüz, enerjetik anlamda odağımızı koyduğumuz ne varsa kendimize çekiyoruz. Ve bunu e, alt bilinçten yaptığımız üst bilinç bunun farkında değil.
Evet.
Yani ben danışanıma veya öğrencilerime dediğimde sen bu negatif olayı düşünmüş müydün dediğimde, aa hocam evet aklıma gelmişti diyorlar. Çünkü bunu sen kurgulayıp manifestini yapıyorsun, hayal ediyorsun, kötü olanı da hayal ediyorsun, iyi olanı da zihninde hayal edip hayatına dahil ediyorsun.
Evet. Değil mi?
Kesinlikle. Buradan da öğrenmesi gereken tabii ki şeyler var. Bu işte korkulardan özgürleşmek, kaygılardan özgürleşmek, teslimiyet gibi gibi öğrenmesi gereken şeyler var.
O zaman şöyle muhteşem bir tabiatın tam orta yerindeyken ve bu güzel sohbeti yaparken başka bir açıdan biraz kıtlık bilincinin konuşsak.
Ah, kesinlikle konuşalım Sinemciğim.
Hadi o zaman.
Evet Sinemciğim.
Evet, kıtlık bilinci, kıtlık bilinci çok fazla aslında son dönemde kulağımıza çalınan, karşılaştığımız bir cümle. Altında ne yatıyor?
Şöyle söyleyeyim. Mesela bu pandemi döneminde kıtlık bilinci çok fazla tetiklendi. Nasıl çok fazla tetiklendi?
Her şeyin biteceği, işte bulunamayacağı, çok pahalı olacağı insanlar tarafından kolektifte, kulaktan kulağa gazetesiyle <laughs> yayıldı ve insanlar işte bir kilo una ihtiyacı varken on kilo un, on beş kilo un, işte altı tane tuvalet kağıdı falan gibi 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 kıtlık bilinçlerini devreye soktular.
Değil mi?
Kıtlık bilinci nedir? Var olan her şeyin sınırlı olduğunu ve bu sınır bittiğinde yokluğa yaşayacağını, yokluk göreceğini kavrayan bir bilinç aslında, inanç aslında. Bu da bize dediğim gibi atalarımızdan, işte savaş zamanlarından aslında kalan epigenetik bir miras.
Hı hı. Aslında o zaman temelinde korku yatıyor sanıyorum.
Tabii tabii kesinlikle. Aslında oradaki en temel şey kıtlık bilincindeki e, var olanı kaybetme kaygısı, ölüm korkusu,
Evet.
daha çok ölüm korkusuyla pekişen bir korku aslında ama bu kıtlık bilinci en çok hayatımızda neyi etkiliyor biliyor musun Sinemciğim? Ee, bolluk ve bereketimizi etkiliyor maalesef. Çünkü bir şeyin sınırlı olduğuna inanırsanız sizi kazanacağınız para da sınırlı olur. Alabileceğiniz şeyler de sınırlı olur. Her şey sınırlı yaşamak zorunda kalırsınız. Yani paranız kıtı kıtına yeter her şey.
İşte evet. Biz hep <laughs> aslında atasözlerinden, deyimlerden yola çıkarsak bu çok fazla kullanılıyor ve şöyle diyoruz her seferinde. Neye inanırsan o olur. Neyi düşünürsen onu yaşarsın. Ama bunu uygulamada yapmıyoruz. İşte burada çok daha dikkatli ve farkında olmamız gereken bir noktayı yakaladık.
Aynen öyle. Ya ko- kolektifte birbirimize çok fazla negatif veriyoruz canım.
Değil mi?
İşte hayat çok pahalı, işte ah işte paramız yetmez, nerede bizde o para gibi kendine acıyan cümleler söyleyen insanlardan uzak duruyoruz.
Ve söylemiyoruz.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, beş liranız varsa o beş lira sizin için gerçekten güzel bir para ve bununla yapabileceğiniz en iyi şeyi yapmalısınız. Bunun az olduğunu düşünürseniz evet o beş lirayla az minimum şeyler başarabilirsiniz. Ama çok olduğunu düşünürseniz yani çok fazla şey yapabilirsiniz. Önemli olan buradaki bakış açınız ve bunu size veren insanlardan lütfen uzak durun.
Doğru.
Yani negatif, bazı insanlar negatiften beslenirler. İşte kendi hayatındaki negatif, kıtlık bilincini, yokluk bilincini gelip sana empoze etmek ister. Neden? Çünkü biz bir şeye ait olmayı severiz ve seçeriz. Ya da benim gibi olmasını isteriz. Değil. Hepimizin bilinci ayrı, hepimizin bakış açısı ayrı. Neden e, kimi insan aynı işi yaparken çok fazla para kazanabiliyorken, çok fazla paraya sahip olabiliyorken bir başkası olamıyor? Bunun nedeni e, kolektifte bilinçaltımızda yatan inançlar, işte haram para, çok para, haram para işte vesaire vesaire gibi çok fazla negatif kayıt var.
Hmm, çok zengin olursam, hmm, çok param olursa gibi.
<laughs> Evet evet aynen öyle. Aynen öyle. Kendimi bozarım.
Aslında konuştukça Bakın, deştikçe deriz ya biz, hani böyle içini eşeledikçe dönüyoruz, dolaşıyoruz, yine başa geliyoruz.
Evet.
Korkular şükrede engel oluyor.
Kesinlikle.
E, baş, başlayamıyoruz bir türlü. Aslında başlayamamamızın sebebi bu.
Tabii tabii.
Farkında değiliz.
Çünkü ne var biliyor musunuz? İnsanoğlunun e, bilinçaltında egomuz var. Ve ego Heh. senin hep mükemmel olduğunu söyler.
Değil mi?
<laughs> Bu mükemmelliyetçi yaklaşım da kendi e, hatalarını, kusur demeyelim, negatif deneyimlerini <clears throat> görmeni biraz engelliyor olabiliyor. Hayır canım, bende o yok değil, var ve kabulle başlıyor her şey. Evet, kabul etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, bizde de negatif kayıtlar olabilir. Bizim de farkına varıp kendi hayatımızda düzeltmemiz gereken şeyler olabilir. Önce bunun farkındalığıyla başlamamız gerekiyor Sinemciğim.
Evet, hayata her gün yeniden başlayalım diye öyle bir seriye o yüzden başladık. Çünkü ben şunu fark ettim.
Harika.
Covid döneminde hepimiz evlere kapandığımız dönemde marketler biliyorsun neredeyse yağmalandı. İşte o kıtlık bilinci ne kadar yoğun varmış ve toplumsal olarak biz ne kadar büyük e, korkular altında yaşıyormuşuz ki yüzeye çıkması için küçücük bir virüs sebep oldu.
Maalesef. Bir şeyin farkına varmasına da sağladı bu dönem Sinemciğim. Benim bakış açıma ve bana göre. Ailesini, annesini, babasını, sevdiklerini ziyaret etmeyen insanlar bunun veya az ziyaret eden insanlar bunun ne kadar değerli olduğunu gördüler aslında.
Evet, evet.
Yani e, yasaklandığı zaman, yapamadıkları zaman, ah, bu böyle bir fırsatım vardı ve ben bunu değerlendirmiyordum oldu.
Aslında sen e, biraz önce sohbet ederken e, bana tramvayda bir olaya şahit olduğunu e, söylemiştin.
Ah, evet, evet, evet.
E, hem onu dinlemek istiyorum, merak ediyorum. Hem de şuna değinmek istiyorum. E, ben bütün insanlara vermek istediğim tek bir mesaj var aslında. Bu programları neden yapmak istiyorum ya da neden Indigo T V sadece eğitim odaklı, neden Indigo T V sadece insanların mutlu olması gerekliliği, kişisel gelişimleri, bir şeylerin farkında olması için çaba içerisinde ve neden sosyal sorumluluk projelerine daha çok eğileceğiz? Temelinde yatan şey toplumu nasıl düzelteceğiz sorunuz, sizlerin sorusu. yüz kişide doksan dokuz. Yani herkes bu toplum nasıl düzelecek? Ay işte biz şimdi ne yapacağız? Böyle yaklaşıyorsunuz olaya. Hayır efendim, hayat aynadır diyoruz her zaman. Önce siz kendinizi düzelteceksiniz. Herkes kendisini düzeltirse ve düzelen insanlardan, bireylerden oluşur toplum. Herkes kendisini düzeltirse toplum iyileşir zaten. Onun için lütfen önce kendinizi düzeltmekle başlayın. Dolayısıyla o yüzden ruhun evrimi dedik ve seninle başladık.
Kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum. Zinciri birinin kırması lazım. Bu epigenetik ve inanç zincirine. Sizden bir sonraki nesle aktarılmasını istemiyorsanız Ee, an var, şu an var ve siz varsınız. Farkındalıkla e, aldığınız her nefeste kendimizle, özümüzle buluşarak, özümüze dönerek, kendimizden kendimize dönerek yapacağımız yolculuklarda hep beraber olacağız.
Değil mi? Evet, o zaman o tramvaydaki hikayeyi, anekdotu birazdan paylaşalım mı?
Anekdotu, evet evet anlat, anlatalım. Evet kesinlikle ben e, bunun da size katkı olacağını düşünüyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Sinemciğim. Ben bir anekdot anlatacaktım size.
Evet.
Ee, otobüs durağındayım. Otobüsü bekliyorum. Ee, bir anne ve çocuk geldi. Ee, anne hediye almış çocuğa. Bir oyun, kutu oyunu. Ambalajlı. Ee, çantasında duruyor annenin. Ee, çocuk da çok heyecanlı ve mutlu. Annesi ona bir şey almış. Ee, ama annesi ona vermek istemiyor. Çocuk annesine yalvarıyor. Lütfen elimde tutayım, ne olursun bakayım. İncelemek istiyor çünkü merak ediyor. Annesi inatla önce kızdı, azarladı ve sonrasında o çocuğa yok saydı. İşte başka yerlere bakmaya başladı, cevap vermemeye başladı. Şimdi bu o çocuğun zihninde bir travma, çok üzüldü. Başını öne eğdi, annesinden uzaklaştı. O zihninde bu bir travma olarak o çocuğun kalacak zihninde. Neden kalacak? Orada bir kendini değersiz hissetti. İki, sahip olabileceğini düşündüğü şeyin aslında ona ait olmadığını öğrendi. Yani annesinin kontrolünde olduğunu öğrendi. Yani bir başkasının kontrolünde sahip olabileceğini öğrendi. Ee, ve e, o çocuk değersiz hissetti, görünmez hissetti, yok sayıldı. Bu yok sayılma o çocuğun zihninde e, aynı davranışı e, hayatına çekmesine, hayatında yaşamasına sebep olacak. Ve yok sayıldığında kendi kabuğuna çekilecek, kendi özüne çekilecek. Bu da onu üzecek ve mutsuz bir insan yapacak.
Evet.
Şimdi neden insanlar mutsuz? Çünkü bu tarz travmalar yaşandığında ve bizim pinealimize, bilinçaltımıza, alt bilincimize kaydolduğunda, buna benzer hayatımıza şeyler çektiğimizde ve yaşadığımızda mutsuz ve depresif olmak için hayatımızda nedenler yaratıyoruz.
Doğru.
Sinemciğim. Ee, ne oluyor? Bu deneyim çoğaldıkça, içimize döndükçe, insanlardan uzaklaştıkça e, aldığını yansıtıyor insanlar.
Evet.
Mutsuz, kötülük, negatif enerji alıp negatif enerji yansıtıyorlar.
Doğru.
Bu da hayat kalitemizi, var olan her nefesimizi e, mutsuz bireyler olarak e, negatifte e, yaşamamıza sebep olan şeyler tatlım.
Doğru.
Bu küçücük aslında şeyler biriktiği zaman e, ilişkilerimizde anne çocuk, anne baba e, veya eş, e, sevgili boyutunda yaşadığımızda bu minicik detaylara dikkat ettiğimizde aslında hayatımız değişiyor.
Kesinlikle.
Kendimizle beraber karşımızda ilişki yaşadığımız insanların hayatı da değişiyor. Kendimize e, şunu ödev olarak belirleyelim. Mutlu edecek sebepler bulalım.
Ne verirsek onu alıyoruz. Ne yaşarsak onu yaşatıyoruz.
Kesinlikle.
Ve kendi içimizde, zannımızda, kafamızda oluşturduğumuz şeyler değil, aslında gerçek olanı görebildiğimiz ölçüde olaya katkıda bulunabiliyoruz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Diyorum ki e, sende ne varsa güzel bakan güzel görür. Önce güzel bakıyoruz, sonra güzel görüyoruz, güzeli yansıtıyoruz, hissediyoruz, veriyoruz.
Değil mi?
Ama alamıyorsak onu da vermiyoruz. <laughs>
Ve ruhun evriminin tabii ki sloganı, her nefesin yeni bir başlangıç olduğunu unutmadan yaşamaya gayret ediyoruz.
Yeni bir başlangıçtır. Aynen öyle. Her nefes yeni bir şans, yeni bir başlangıç, değişim, dönüşüm ve var olduğumuz anı, tek sahip olduğumuz an, var, ol, var olduğumuz andır. Hissettiğimiz, aldığımız nefeste olduğumuz andır. Yeni bir başlangıç olarak ruhumuzun evrimleşmesine izin verip, özgürleştirip, bu hayatta bizi değersiz kılan her şeyden özgürleşip var olmayı hep birlikte bu yolculukta öğreneceğiz.
Ve bunu seçeceğiz. Çünkü neyi seçersek onu yaşıyoruz.
Kesinlikle. Bunu yaşarız.
Çok teşekkür ederim beni konuk aldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Sinemciğim. Ben teşekkür ederim Sinemciğim. Benimle e, bu yolculuğun en başında ruhun ve tüm kalbinle e, benim yanımda olduğun için.
Aslında biz çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Indigo T V'nin toplumsal hayata katkıda bulunmak için attığı adımda, her adıma katkıda bulunduğun için, yanımızda olduğun için e, ve bizimle birlikte yol aldığın için biz teşekkür ederiz. E, Çünkü gerçekten topluma edindirebileceğimiz çok özel, küçük detaylar var. E, Sonra topluma katkıda bulunabileceğimiz çok güzel şeyler var. Ama işte bunları yapabilmek için de sizin gibi uzmanlarla önce işe kendimizden başlamak için birbirimize ihtiyacımız var.
Kesinlikle. Fark farkındalıklı olur. Tüm e, farkındalığı fark ettiğimiz güzel bir e, programla sizlerle birlikte olacağız. Ruhun evriminde ben Sıla Altunpul Gürer sizlerle birlikteyim. Hepinizi gönülden kucaklıyorum.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.